Tezgahlara uğrayıp karnınızı doyurmanız sadece ve sadece bizim memleketimizde mümkündür. Kolay gelsin.
Beypazarı abi.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Evet.
Eşim.
Eşler hakikaten birbirine
Beraber çalışıyoruz.
Destek çıkıyoruz.
benzermiş.
<laughs> Öyle mi?
Benzer. Kaç yıllık eşiniz efendim?
7.
7 yıldır mı tezgahtasınız siz?
Yani 2 yok.
Cevizi kim kırdı?
Cevizi kırıp kırdırıyoruz. Kırıp kırılmış alıyoruz.
Kim kırdıysa şu taşı ona bir kabuğunu bir ara bir gösterelim.
<laughs> Ya mümkün olsa kendimiz kırıyoruz da tarhana makarna genelde o ağır basıyor.
Yaparken yardım ediyor musunuz tarhana makarna?
Tabii mutlaka yani.
Bu nedir? Fasulye değil herhalde bu.
Börülce. Börülce.
Nesi olur bunun?
Yemeği yapılıyor ve piyazı yapılıyor.
Bu siyah olan şey.
Siyah olan da Meksika fasulyesinin siyah beyazlısı. Yani aynı.
Meksika fasulyesi diye bir fasulye mi var bir de?
Nallıhan'da yetişiyor efendim. Yani ismi öyle, köylü öyle koymuş ismini.
Meksika fasulyesinin Nallıhan'da işi ne? Madem Nallıhan'da yetişiyor niye adı Meksika fasulyesi? Acapulco fasulyesine ihtiyaç mı var bu memlekette? Yetmiyor mu bizim kendi malımız?
Zaten söylüyoruz, Nallıhan fasulyesi diyoruz.
Ama Meksika fasulyesiymiş. Düzeltin bunu. Yani sevgili Nallıhanlar, Beypazarı olur mu ya? Fasulyeyi yapan sen, adı Meksika. Ne münasebet canım? Meksika'da var mı Türk fasulyesi ya da ne bileyim işte Türk domatesi yoktur muhtemelen. Yani amma meraklıyız ya.
Ya vallahi 3 seneden beri satıyoruz. Köylü bize Meksika fasulyesi diye.
Değiştirin efendim, 3 senedir yanlışmış bunun adı.
Tamam, değiştirelim efendim.
Hiç de Meksikalıya falan filan benzemiyor.
Siz koyun adını, siz koyun adını, değiştirin adını, bundan sonra sizin dediğiniz şekilde satalım.
Nallıhan fasulyesi olsun bundan sonra adı.
Tamam, onun adı bundan sonra Nallıhan fasulyesi olsun.
Bu biraz iri.
Bombay fasulyesi. Ya.
Of Allah'ım sen yardım edin. Hindistan'dan mı geliyor?
Hayır efendim, yerli kendi fasulyemiz. Yani
Niye Bombay fasulye? Nerede yetişiyor bu?
aynı efendim, köyünden geliyor, Beypazarı'nın civar köylerinde.
Bunun da adı olsun size Beypazarı fasulyesi olsun. Ne bileyim iri fasulye deyin, jumbo deyin, kaynana dili fasulyesi deyin.
Yani tamam, yani şimdi tabii Jumbo'da
Bacanak göbeği deyin, ne bileyim dana işkembesi kılıklı şey. Niye Bombay ya? Alırız Hindistan'dan satarız, anlarım bir şekilde de. Yanındakini ben size söyleyeyim efendim. Bu da Katmandu. Değil mi? Nepal. Bu ne?
Selanik.
Özür dilerim ya, buralarda ismi olan bir şey var mı acaba? Ne bileyim Beypazarı kurusundan başka.
Yani normal kuru fasulye de mesela çalı fasulyesi, Selanik fasulyesi diye isimler.
Hı hı.
Yani.
Şu keçi boynuzları.
Erik. Onlar da Alanya tarafından geliyor ama
Bir efsane var. Şey derler ya, şunca az bal alacaksın diye koca keçi boynuzunu emiyorsun bir adam derler.
yani.
Var mı öyle bir şey?
Ya balı var ama yani çok değil.
Neye yarıyor keçi boynuzu?
Bel ağrılarına iyi geliyor.
Nasıl?
Pekmezinin de böyle yenildiği zaman
Onunla beline mi vuruluyor adam ya da?
yok ya, normal yediğiniz takdirde çocuklara falan da pekmezini satıyoruz. Peki
Keçi boynuzu bel ağrısına mı iyi gelir?
ya öyle deniliyor, sırt ağrılarına, bel
Var bel ağrısı. Kolay gelsin. Belim ağrıyor da dayı.
Şimdi bir deneme yapacağız bel ağrısına. İsim nedir sizin?
Nurettin.
Nurettin abi mi bel ağrısına iyi gelir yoksa keçi boynuzu mu iyi gelir denemesi için hazırsanız başlıyoruz. Aha da keçi boynuzu. Aşk gibi bir şey. Şunca az bal alacaksın diye koca şeyi bunu kemir kemir kemir. Evet, belim ağrıyor. Bel ağrıyor. Nurettin abim gelir misin? Dur abim orada. Böyle bir kütür etsene Nurettin abi ben. Ya in abi in. Oh, çatırtıyı duydun mu abi?
Duydum, şeye geldi.
Gerçek bel ağrısı ilacını biz Beypazarı'nda bulduk.
Elif Gümüş'te bulabilirsiniz.
Evet. Nurettin abi. Bakmayın gümüşçülük yaptığına. Ne? Vur abi, vur vur vur. Aşağı doğru abi biraz. Valla ne bel ağrısı kaldı ne bir şey. Ama keçi boynuzundan mı Nurettin abiden mi artık yorum sizin. Abi aylık kazancın ne kadar?
Daha saymadım ben, hepsini bir yere getirip hiç saymadık. Gelen gidiyor, gelen gidiyor.
Kapat dükkanı, ayda ne kazanıyorsan gel. <laughs> Günde 2 kere belimizi çıtlatsan tamamdır be abicim ya. Kolay gelsin.
Beypazarı meşhur havuç lokumunu ikram edeyim efendim.
Pardon?
İmalatçı Özlem Şeker.
Pardon?
Beypazarı meşhur havuç lokumu efendim. İkramımız buyurun.
Beypazarı'na gelince böyle herkese ikram ediyor musunuz?
Genelde. Bize ilgi gösteren herkese ikramımızı yapıyoruz efendim.
Peki. Beypazarı'na geldiniz. İkram için önce ilgi göstereceksiniz. Ondan sonra ikramı alacaksınız. İyisin inşallah.
İlgi göstereceksiniz değil. Bizim ikramımıza ilgi gösteren herkese ikram ediyoruz.
Ha
Bize ilgi gösterilmesine gerek yok. Biz ilgiyi gösteriyoruz efendim.
ben yanlış anladım. Vallahi teşekkür ederim. Havuçlu ha?
Havuç lokumu. Döner cezeryemiz var arzu ederseniz reyonlarımızda.
Havuçtan mı yapılıyor bu? Havuçtan mı yapılıyor bu?
Havuçtan yapılıyor efendim.
Beleş. Hem lezzetli hem de beleş.
Havuç reçelimiz var.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Mahsus kameranın üstüne doğru geliyorum, meşhur olayım diye çekmiyorsunuz.
Ama bir aktivitede bulunmanız lazım.
İşte havuç yiyorum.
Ya, kötü örnek oldu şimdi abicim yani. Havucu alan çıkacak kameranın önüne yani.
Bir şişe de havuç suyu içtiğini söylesene.
Hiç zaten ihmal etmeyiz havuççu amcamızı.
Bu şey değil mi? Beypazarı'nın meşhur
Tabii,
Meşhur meşhur.
havucu.
tabii.
İsminiz?
Necla Yiğit Arslan.
İlker Yiğit Arslan. Bu güzel hanımın belli oluyor, eşiyim.
Kaç yıllık güzel hanımın beyi oluyorsunuz?
31.
Yarım asra yaklaşacağız.
31 yıllık.
Memnun musunuz efendim?
Ama daha dün gibi, dün gibi.
Çok memnunum.
Havuç aşka da iyi geliyor. Benim anladığım ya da dildeki bütün o pasları masları da alıyor.
Bağışıklık.
Yalnız
Gözlere de iyi geldiği için hanımın güzelliğini de görüyor.
Bağışıklık.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İsminizi bağışlar mısınız?
Çok sağ olun. Nurşen Demir.
Nurşen Hanım, siz herhalde burada Beypazarılı hanımların ya da bu civardaki hanımların taktığı örtüleri satıyorsunuz efendim.
Evet. Evet. Evet.
Doğru mudur?
Evet. Evet efendim.
Kaç çeşit örtümüz var efendim?
Satıyoruz biz. Şimdi renk olarak 5 çeşit örtümüz var. Burada işte masa örtüsü olarak örtü başımıza örtürdüğümüz örtülerimiz. Bürgü deriz biz bunlara.
Bu bürgüler nerede yapılıyor?
Şimdi bu bürgüler eskiden Beypazarı'na özgü burada yapılıyordu. Tabii yapan adamlar yaşlandı, öldü. Şimdi her şey makineleşti, sanayileşti. İstanbul'da.
Yani Beypazarı bürgüsü artık İstanbul'da mı yapılıyor?
İstanbul'da. Evet. İstanbul'da yapılıyor. Buradan sipariş veriyoruz. Oradan yapılıp geliyor.
Bunlar masa örtüsü mü?
Elhamdülillah. Bunlar masa örtüsü.
Baskı mı yapılıyor bunlar?
Bunlar şimdi baskı, evet. Hep zaten burada da önceden de baskıydı, hala baskı. Şimdi masa örtüsü olarak kullanılıyor. İlkin biz buraya sofra bezi deriz. Sofra altı olarak geçerdi Beypazar'da. Burada olurdu bu. Şimdi her şeyler artık makineleşti, sanayileşti.
Şalmal da koymuşsunuz.
Evet, şallar da var.
Şunlar nedir?
Onlar da şal. Şimdi gençlerimiz bunları alıp başlarına örtüyor.
Bize uyar aslında renk anlamında.
Yani
Bir örtümüz efendim.
güzel de oldunuz tabii.
Sen zaten bu ara böyle renkli renkli şeyler giymeye çok başladı bakıyorum.
He?
Evet.
Eşarplar, yazmalar, şallar.
Senin de dilin pek uzadı be.
Sıcak yer bunları görünce.
Ufak ufak dilinin budanma zamanı gelmiş senin.
Senin de aslında dönme zamanı geldi.
Bakalım şöyle bir Kadir abi tripleriyle senin dilin çok uzadı.
Karşıda meşe, dibini keklik eşe. Asker anası biz varıyoruz, odayı yeni döşe. Aşkına, sıdkına, sefana diyelim bir Allah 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 Allah. Kazanlar kaynasın, çomçalar oynasın. Küçük olanlar yetişsin, büyük olanlar asker olsun. Sevmenimize maşallah demeyenin dili damağı kurusun.
Maşallah! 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 Bu mudur yani?
Evet.
Budur yani.
Evet.
Adın?
Adım Balıkçı Hacı. Tarsus Kösebalcı köyünden 1946 doğumlu.
Bu Elazığlı gibi senin şapkan sekiz köşeli.
Hayır, Tarsus'a ait bu 8 köşe şapka Tarsus'a ait.
Tak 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 tak.
Tak!
Heh.
Ya.
Çıkarma aman. Bizim ışığımız yeterli.
Yeter.
Yeterli ışığımız. Efendim bir asker uğurlamasıyla daha karşınızdayız. Asker nerede?
Çocuk çekil, asker arıyoruz. Nerede asker? Sen misin dayı asker?
Ben köyün muhtarıyım.
Tamam, muhtar oluyoruz. Sen?
Ben değilim.
Olur mu? Yaşın gelmiş, gitsene askere.
Ben askere gittim geldim.
Ne demek askere gittik? Sülüs kağıdını göster.
Ya bir evde.
Git tezkereni getir. Hayatta inanmam. Alın götürün bunu askere, bunu götürüyorsun ne yapıyorsun? Çocuk çeksin. Çocukları almayın dedik çekime ya.
Çocuk değil bu. Tam 20 yaşında askere gidiyor.
Sen kaç yaşındasın? 23. Bir şey bilmiyorsun.
Değil, ertelenmiş. Ertelenmiş.
23 var mısın sen?
Var.
Adın?
Hakan.
Hakan. Askere mi gideceksin sen?
Askere gideceğiz.
3 senedir ne yapıyorsun?
Üniversite okuduk, üniversite bitirdik.
4 yıllık, 2 yıllık?
2 yıl.
Canım 15 ay gideceğim.
He ya.
2 yıl daha okuyaydın ya Aztek oluyordun ya da 5 ay mı?
6 ay, 6 ay, 6 ay.
6 ay ya da 6 ay yapıyorduk.
Hı hı.
Biz gittik 8 ay yaptık.
8 ay var.
Dayı sen <laughs> benden de bir şey yok. Kemer öyle takılmaz.
Balıkçıyım efendim ben, balıkçı. Balık tutan adamlar ne giyerse onu bulur.
Canım senin zaten ağa oltaya gel, balık seni görünce direkt zaten intihar yani.
Ben
<laughs> Yiyor yani direkt.
onu yemlerim ben, şöyle şöyle yemlerim. Onunla kelip çökerim tepesine uçarım.
Tabii tabii sen balığa zaten çıkacak dediğinse direkt o gel zaten çöp der zaten. Ama şu lütfen sazanları, torikleri onları oradan alalım. İnandı ya. <laughs>
Saf köylüyüz, inanmak zorundayız.
Sen saf köylüsün.
Ya.
Tabii yedim ben de he ya.
Ya.
He ya.
Evet.
Çakır mı diyorlar size?
Evet.
Alt dişleri nereye bıraktın?
Onlar evde amanat durur, genel idare kullanıyorum.
Hafif tarak modeli yani senin.
Evet.
Aman Toros dağlarının da boran olur yükseği. Aman yükseğinde de yine avlasaydım geyigi geyigi geyigi. Aman benim yarim şalvar giymiş. Aman benim yarim şalvar giymiş de yine sallanıyor peyigi peyigi peyigi. Aman ne sandın, aman ne sandın, yine gavurun kızı sen kendini ne sandın, ne sandın, ne sandın? Aman yine gurbet ele gider de beni dönmez mi sandın?
Allah Allah.
Zalimin kızı.
Söz almış. Nerede? Bağların içinde.
İzlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.